Merhaba, bugün 2 Ağustos 2011 Salı. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize tekrar birlikteyiz. Amerika Başkanı Obama'nın pazar gecesi borç tavanı konusunda uzlaşmaya varıldığını açıklamasının ardından dün gece de oylama gerçekleşti. Ve bütçe açığının 10 yılda 2.4 trilyon azaltılmasıyla borçlanma limitinin kademeli olarak 2.1 trilyona kadar arttırılması planı 161 hayır oyuna karşı 269 evet oyuyla onaylandı. Fakat borçlanma limitindeki 2.1 trilyon dolarlık artışın sadece 1 trilyon dolarının garanti olması, geriye kalan rakamın ise komite toplantılarındaki karara göre oluşacak olması ileriki dönemler için soru işareti yaratıyor. Bu konuyla ilgili Senato'daki oylama ise bugün yapılacak. Eğer Senato'daki oylamadan da olumlu sonuç çıkarsa tasarı geçerli hale gelecek. Amerika'nın son dakikaya kadar bu konuda çözüm bulmaması tedirginlik yaratıp doların zayıflatsa da dünkü gelişmelerle birlikte paritelerde dolar tarafından hareket etmeye başladı. Bugünkü haberlere bakacak olursak saat 12'de Avrupa'dan gelecek olan üfe rakamları ve saat 15.30'da gelecek olan Amerika'daki kişisel gelirler pariteler üzerinde etkili olabilecek haberler. Şimdi günün diğer gelişmelerine saatlerle birlikte bir göz atalım. Arkasından da zaten teknik analiz bölümünde birlikteyiz. Evet, şimdi teknik analiz bölümündeyiz. Öncelikle euro dolar paritesi görmüş olduğumuz gibi. Paritedeki gördüğümüz gibi şurada içinde bulunduğu aşağı kanal hala devam ediyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi tepe noktaları sürekli daha da alta iniyor ve dip noktalarında da aşağı inişler söz konusu. Bu nedenle eğer bu kanalın içinde kalmaya devam edeceksek muhtemelen şurada görmüş olduğumuz 1.3773 seviyelerine kadar hareketin en azından devamının gelebilme ihtimali kuvvetli. Bu tabi uzun vadeli bir analiz. Kısa vadeli olarak bugün ne düşünüyoruz ondan bahsedelim. Bunun için de şuradaki saatlik grafikleri açarsak daha net bir görüntü elde edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi geçen hafta şurada görmüş olduğunuz 1.42'de Seviyelerinden başlayan yukarı hareket yukarıda 1.44.10'lara kadar devam etti. Fakat geçtiğimiz gün yaptığı yukarı hareketle şurada görmüş olduğunuz 1.44.53 seviyelerine kadar hareketin devamı geldi. Fakat arkasından gelen Amerikan verileriyle zaten aşağı doğru harekete geçen parite özellikle şurada görmüş olduğunuz kuvvetli destek seviyelerine tutunmaya çalıştı 1.41.80 civarlarında. Fakat bu sabah saatlerinde aşağıda 1.41.55'lere kadar hareket yaşadık ki şu harekete baktığımızda yaklaşık şuradan bakarsak 300 pip civarında bir hareket gerçekleşti. Dün akşamdan, dün öğleden sonra itibaren 24 saat bile geçmedi üzerinden. Şurada görüyorsunuz dün öğlen saat 1 civarlarıydı bu hareketin başlangıç tarihi de. Bu yüzden de aşağı hareketin devamının gelme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Bakın günlük pivot noktamız bugün için önemli bir direnç seviyesi 1.42.95. Bu seviyenin üzerine geçilmediği takdirde ki şuradaki aralık olarak da söyleyebiliriz 1.43.15 ile 1.42.95 aralığı geçilmediği takdirde şu 20 piplik bant hareketin aşağı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden şu seviyeler güzel satış seviyeleri olacaktır gün içerisinde. Bundan sonraki ilk hedef 41.25 olacak ve buranın da altında günlük son hedefimiz 1.40.26 günlük son destek seviyemiz. Bu yüzden de alış yapmanın riskli olduğu bir döneme girdik şu anda. Özellikle Amerika'da Senato'nun eğer ki bu borç tavanı ile ilgili taslağı onaylaması halinde yukarı hareketin çok çok da fazla oluşamayacağını söyleyebiliriz. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar paritesinde ise durum bakın günlük grafiklerde şurada yukarıdaki şuradaki trendi kırdıktan sonra artık hareket biraz daha yukarı yönlü olmaya başladı ve dünkü hareket haricinde zaten yukarı hareketin devamının gelebildiğini görüyoruz. Şu anda bir düşüş eğiliminde. Bakın şöyle görelim. Ve günlük pivot noktasını sterlin dolar paritesine geçemedi. 1.63.35 seviyesindeki pivot noktasına. Bu nedenle yönümüzün aşağı olduğunu 1.63.35 ile şuradaki 1.63.55 arasındaki 20 puanlık aralığın güzel bir satış yeri olduğunu söyleyelim. Kısa vadeli yatırımcılar için. Şu andaki hedefimiz 1.62.42. Bu hedefin geçmesi durumunda zaten görmüş olduğunuz gibi 61.87 ve 60.97'ye kadar da aşağı hareketler gözlenebilir. Bu nedenle kısa vadeli işlem yapan yatırımcılar satış pozisyonları için şuradaki seviyeleri kollayabilirler. 4 saatlik grafiklere baktığımızda ise durum biraz daha farklı. Artık yukarı hareket için gelinebilecek en dip seviyelere gelmiş durumda parite. Bu nedenle şu aşağıdaki dip seviyesinin önemli olduğunu söyleyelim. Bakın şurada da geçemedi, burada da geçemedi. Bu nedenle şu dip seviyesinin önemli olduğunu söyleyelim.
Yani 1.60-40 seviyeleri önemli. Bu 40 seviyeleri eğer ki aşağı kırılırsa artık 4 saatlik grafiklerimizde muhtemelen aşağı hareketin devamının gelebileceğini bize söyleyecektir. Dolar frank'ta ise dolar frank'ın bakın gene günlük grafikte görüyorsunuz hareketi. Buradaki bandı aşağı kırdıktan sonra aşağı hareketin devamını getirmeye devam ediyor hala. Orta ve uzun vadeli görüşlerimiz zaten hala aşağı yönde. Bakın 4 saatlik grafiklere baktığımızda şuradaki turuncu renkli hareketli ortalamayı çok çok da fazla geçemiyor. Ve görmüş olduğumuz gibi şu andaki ilk destek noktamız şuradaki 77.48. Saatlik grafiklere daha net görebiliriz bunları. Buranın altına geçersek eğer ki görmüş olduğunuz gibi 76.97 ve şurada görmüş olduğumuz 76.13'e kadar da bir geri çekilme söz konusu olacaktır paritede de. Dolar Japon yeni'ndeyiz şu anda. Günlük grafiklerde zaten aşağı eğilimde olduğunu görüyoruz paritenin. Hatta şunu şu şekilde yapmamız daha da sağlıklı olacaktır muhtemelen. Şu şekilde bir aşağı kanalımız var şu anda. Bu aşağı kanalın devamı hala geliyor görmüş olduğumuz gibi. Ve yavaş yavaş artık parite görmüş olduğunuz gibi şu deprem zamanı, Japonya'daki deprem sonrası oluşan şu hareket sonrası yaptığı düşüşe yakın yerlere gelmeye başladı ve dün de bu seviyenin altına indi. Artık tabii buralarda önemli noktalar. Çünkü daha önceden de önemli bir destek seviyesiydi burası. Bu yüzden de bu destek seviyesinin altına indiği için geçtiğimiz gün bunun altında bir kapanış muhtemelen daha da aşağı seviyeleri bize gösterecektir. Şimdi bakın burada görmüş olduğunuz gibi 4 saatlik grafiklere baktığımızda çok güzel bir satış yeri var şurada. Görmüş olduğunuz gibi ve bu satış yerine eğer yaklaşırsak gün içerisinde yani 77.84 ile 77.94 arası bu seviyelerden güzel satışlar yapılıp aşağı hareketin devamı beklenebilir küçük stoplarla. Muhtemelen stop seviyemiz de şurası olabilir gün içerisinde. Yani 79.55 seviyesi. Buraya kadar stop bunun üzerinde stoplayıp şu seviyelerden güzel satışlar yapılabilir. Peki hedeflerimiz ne olacak? İlk hedefimiz günlük pivot noktamız olan 77.17. Buranın altında 76.50, 76.10 ve 75.43'e kadar da hareketin devamı gelebilir. Zaten görmüş olduğumuz gibi dün de bahsetmiştik şuradaki satış sinyali verdiğini ve bu satış sinyalinin devamını gelebilme ihtimali kuvvetli olduğunu ve gerçekten de çok hızlı bir şekilde gayet güzel 3. direnç seviyesine kadar, dünkü 3. direnç seviyesine kadar da hareketin devamını getirdi parite.
Altındayız şu anda. Altına baktığımızda ise dünkü yorumumuzda bahsettiğimiz gibi çok güzel bir alım yerindeydi. Ve zaten bununla ilgili de bir sürü teşekkür mail aldık. Genelde yaptığınız hareket okuduğumuz kadarıyla şu şekilde. Bakın şöyle 4 saatlik grafikleri açarsak daha net olarak göreceğiz. Şuradaki hareketli ortalama ya da 1609.55 seviyeleri. Bu seviyelere yakın 1611, 1610, 1600 civarlarından alışlar yapılmış. Ve bundan da zaten çok ciddi güzel karlar alındı. Şurada görmüş olduğunuz gibi 1631 seviyesine kadar hareket devam etti. Bu da en az 200 piplik bir hareket anlamına geliyor. Ve bu çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşti. O yüzden hani hala görüşümüzü koruyoruz. Çünkü bakın görmüş olduğunuz gibi 1510 seviyelerinden itibaren yukarı hareket başladı. Hareketli ortalamanın birbirini kesti ve fiyatlar hareketli ortalamanın üzerine çıktıktan sonra bakın şurada, şurada, şurada ve şurada, şurada ve aynı zamanda bir de burada olduğu gibi hiçbir şekilde fiyat hareketli ortalamanın altına inmedi ve hareketli ortalamalarımız kesişmedi. Bu yüzden beklentimiz bugün içerisinde de yine aynı 1610 seviyelerine yaklaşınca muhtemelen güzel bir alış noktası olacaktır. 1603'lerin ya da 1593'lerin altına stop koyarak buradan tekrar alış pozisyonunu bekleyip hareketin yukarı hareketin devamı beklenebilir. Bunu da söyleyelim. Asla satış pozisyonu açmanızı altında önermiyoruz. Yapacağımız en akıllıca hareket aşağı düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek olacaktır. Ama görmüş olduğunuz gibi artık şurada görülen eğim buralarda çok fazla geçerli değil. Artık paritede güç kaybetmeye başladı. Eğer hızlı bir atak olmayacaksa yukarıda da bir gevşeme hareketinin yakın zamanda yani bu ay içerisinde gelme ihtimali söz konusu. Küçük gevşemeler de bizi çok çok da fazla şaşırtmamalı paritede. Bunu buradan şu anda kaldırabiliriz. Aynı zamanda şuradan da bundan sonraki düşüşlerin nereye kadar gelebileceği konusunda da bize destek olması için şuradan bir Fibonacci düzeltme seviyelerini de çekmemizde fayda var. Şunları da belirtelim. Gevşemelerin nereye kadar olacağı, evet, bugün içerisindeki en kuvvetli seviyemiz 1595.46. Gerçekten de önemli bir destek. Bu seviyenin de altında zaten orta vadeli olan desteğimiz 1573.90 geliyor. Ama şu an için bu seviyeler gerçekten çok uzak seviyeler. Bu ay içerisinde ancak gerçekleşebilir. Bugün için kısa vadeli yatırımcılar kesinlikle satışı değil, şu seviyelerden alış düşünmeliler.
Dolar TL'ye bakarsak dolar TL'deki yukarı hareketin devamı da görmüş olduğunuz gibi çok fazla gelmedi. Şurada görmüş olduğunuz 1.73 seviyelerin üzerinde bir tepe vardı. Bu tepelere kısa vadede geleceğimizi çok fazla düşünmüyoruz açıkçası. Çok riskli bir parite ama çok fazla 1.73'ler tekrar test edilebilir durmuyor. Aşağıda da 1.60'lar gibi bir seviyemiz var. 1.60'ların altına çok çok da fazla inmememiz gerekiyor. Bu nedenle şurada şimdi belirteceğimiz yukarı hareketin devamının gelme ihtimali zor olduğu için çok fazla alış önermiyoruz bugün için. Ama 1.70-37 geçilirse muhtemelen yani küçük bir kar almak için belki denenebilir alış pozisyonu açmak ama riskli. Aşağıda ise şuradaki kuvvetli destek noktamız var. Bakın şuradaki 1.66-67 önemli. Bu seviyenin geçilmesi durumunda aşağıda 1.65-40 ve hatta ondan sonra şuradaki trend çizgimize yakın 1.66 pardon 1.63-37'lere kadar da bir gevşeme söz konusu olabilir. Ama bugün için işlem önermiyoruz Türk lirası paritelerinden. Evet, analizimizin sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi paritelerde hareketlenme mevcut. Gerek Amerika'dan, gerek Avrupa'dan, gerek altın gibi emtialardan kaynaklı olan hareketler. Bu yüzden bugün için temkinli olmakta fayda var. Pozisyon miktarlarını küçük tutalım. Yine destek almak isterseniz zaten yatırımcılarımız numaraları biliyorlar. Kendilerine 24 saat boyunca bize ulaşıp analizler hakkında bilgi alabilirler ya da kendi pozisyonlarını bizlerle analiz etme imkanına sahipler. İşlemlerinize başarılar.